Kalbini koru. Kalbini orada tut. Sofraya oturdun mu? Nereden yediğine dikkat et. Aman yediğine giydiğine haram katma. Üç, insanlar arasında olduğunda dilini tut. Zaten böyle yapsak biz mesela halledilmiştir. Üç kişi bir araya geldiniz. Beş kişi bir araya. Her şey konuşma. Konuşmaya dert değil mi? Bak sohbete başlarken hadis-i şerif okudum. Kâle aleyhisselam men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Allah'a ve ahiret gününe, hesap gününe, cennete, cehenneme, sırata, hesaba kim inanmışsa ki elhamdülillah inandık. İnançla yaşamak, inançla ölmek Rabbim nasip eylesin. Kim inanmışsa fel yekul hayran. Hayır söylesin. Hayır söylesin. Beceremiyorsa ve illa fel yasmut. Sussun. Bu kadar. Sussun. Allah rahmet eylesin. Namık Kemal Camii'de bir Süleyman Hoca vardı. Çok kuvvetli hafız. İlmi de vardı. Ha, bu gerçi mütevazılığından da belki diyor. Hoca ben diyor. Kimseye bir iyiliğim yok. Bir iyilik yapamadım. Ama elhamdülillah kimseye bir kötülüğüm yok. Bu da hadis-i şerif işte. Peygamberimiz diyor. Bir iyilik yapamıyorsan, iyi söyleyemiyorsan kimseye kötülük yapma, o da iyiliktir. Bak o da iyiliktir. Maalesef cami cemaatinde bile oluyor. Görüyoruz işte bunları. Çıkıyorsun cami çay ocağında imamdan başlanıyor, hacıdan çıkıyor, müezzinden çıkıyor, bilmem o öyle böyle. Ya nedir, ne konuşuyoruz? Bizim Cemil Hoca, bak bu akşam gene yok, anlatıyor. Bir yerde hangi camide kıldıysa bilmem. İşte imam gelememiş sabah namazına. Dedim bak bu imam demişler şimdi camide. Bizim bu imam var, maaş olmasa camiye de gelmeyecek. Bilmem ne. Cemil Hoca yavaş yavaş ama oğlu var mı biliyorum diyor ama maaşsız. Oğlum var mı demiş. E var demiş. Oğlum da görmüyorum demiş. Sen nerededir? Başka yerde mi çalışıyor? E benim oğlum namaz kılmaz demiş. Ya senin oğlundan demiş imam iki yaş daha küçük. Bak sana namaz kıldırıyor. Senin oğlun hiç gelmiyor, evde de kılmıyor. İmam bir defa gelmemiş. Konuş bakalım imam. Ne olur halimiz bilmem yani. Tamam, e, imam da gelsin. Yani o da gel, o da kaytarmasın ama <laughs> ya insanlık hali. Yani ne demek istiyorum? Konuşurken tartmıyoruz, ölçmüyoruz, biçmiyoruz. Zarar mı getiriyor, kar mı getiriyor, ne oluyor? Hiç ölçtüğümüz yok. Rabbimiz uyarıyor bizi. Bismillah. Ma yelfizu min kavlin illa ledey rakibun atid. Kullarım. Kaf suresi. Ali Hoca. Bakarsın tefsire sonra. Kullarım. Dikkat et. Dikkat edin. Diliniz oynar oynamaz. Bak şimdi bantlar alıyor. Aynı hayretten Kiramen Katib'in bantları kurdu burada. Görüntüsüyle, sesiyle, şekliyle, şemaliyle alıyor. Muzaffer öyle demedim desin dursun. Bir düğmeye basarlar. Bu kim? Ya Rabbim o gün bizi ağlatmasın. Şair ne diyor?